Tekrardan merhaba gençler. Kısaltmaların yazılışında kalmıştık. Buradan devam edelim. Evet, kısaltmalar büyük harfle yapılan kısaltmalar, küçük harfle yapılan kısaltmalar, uluslararası kısaltmalar olarak karşımıza gelebilir. İlk önce büyük harfle yapılan kısaltmalara bir bakalım. Kurum, kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltması TBMM. Türk Dil Kurumu'nun kısaltması TDK. Burada dikkat etmem gereken şey K değil K okuyacağım. İşte TÜİK, Kutadgu Bilig'in kısaltması KB ya da Batı ve Doğu'nun ara yönlerin kısaltması da KB, KD şeklinde. Dikkat etmem gereken ne? Büyük harfle yapılan kısaltmaların aralarına ve sonuna nokta konmaz. Ama istisnamız var. Neydi o istisnamız? TC ve Türkçe gençler. Türkiye Cumhuriyeti derken noktalı olarak kullanıyorum. Yine Türkçenin kısaltmasını gösterirken noktalı olarak kullanacağım. Bu ikisi gelenekselleşmiş olarak bu şekilde kullanılacak. Diğer büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta kullanmayacağım. Bir de kelime şeklinde yapılan büyük harfle yapılan kısaltmalarımız var. Mesela BOTAŞ gibi, TÖMER gibi. Akılda kalması için bu şekilde kullanılıyor. BOTAŞ, boru hatları ile petrol taşıma anonim şirketinin kısaltması. Yine TÖMER, Türkçe Öğretim Merkezi'nin kısaltması bu şekilde karşımıza geliyor. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları da kullanıyoruz günlük hayatta. Bunlar tüm dünyada nasıl kullanılıyorsa bizde de o şekilde kullanılıyor. Burada dikkat etmem gereken noktalı mı noktasız mı, ekler nasıl getirilecek? İşte metrekare, santimetre kare derken kısaltmaları bu şekilde kullanıyorum. Bir de kısaltılan kelime ve kelime grubu özel adsa, unvan, rütbe ise ilk harfini büyük yazıyorum. Şimdi bu dil ismi olduğu için Almanca'da ilk harf büyük, diğerleri küçük ve noktalı. İngilizce yine bir dil, millet isminden türediği için büyük harfle yazdım, diğerleri küçük. Mahalle, Kocatepe Mahallesi. Doktor, kişi isminin önünde kullanıldığı için profesör ilk harf büyük, sonrakiler küçük. Ama bir cins isim ise hepsi küçük olacak. Mesela sıfat, edebiyat, fizik, hazırlayan derken hepsi küçük olarak yazılacak. Sonunda nokta kullanılacak.
Küçük harfle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Burası çok önemli. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda son sesi esas alıyoruz ama küçük harfle yapılan kısaltmalarda kelimeyi okuyoruz. CM demiyoruz, santimetre diyoruz. Uluslararası kısaltmalarda sonunda nokta olmadığı için kesme işaretimi atıyorum. Sonra kelimeye uygun ekimi getiriyorum. Santimetreyi CM'yi olarak getirmeyeceğim. Bunda sıkıntı yok. İnce ünlülerden oluşan bir kelime olduğu için ama mesela KG'de sıkıntı olur. Bunu KG'den diye getirirsem, ekten şeklinde olursa yazım yanlışı. Bunu kilogram olarak okuyorum. Eki de ona göre getiriyorum. Kilogramdan, milimetreden, kuruştan olarak gelecek karşımıza. Burada yine sonunda nokta olmadığı için kesme işareti getirerek ekimi kısaltmanın üstüne getireceğim. Büyük harfle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde ise kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. BTDY yine sonunda nokta olmadığı için kesme işareti kullanıyorum. TDK'den, THY'de, SSK'nin, SSK'nın değil. UNESCO'ya, burada da kelime şeklinde okunanlar son sesini değil kelimeyi okuyorum. UNESCO'ya, MEB şu çok karşımıza çıkıyor. MEB mi yoksa mi? Gerçi gelenekten kaynaklı olarak burada sıkıntı olmaz da başka ekler getirirken sıkıntı olabilir. BOTAŞ, NATO derken bu kelime gibi okunanlar okunuşa göre, yani NATO ve UNESCO diye nasıl diyorsak eki de ona göre getireceğim. Ama THY'de derken sondaki ses neyse ona göre ekimi getireceğim. Evet, şuraya bakalım. Sert ünsüzle biten kısaltmalar ek aldıkları zaman okunuşta sert sessiz yumuşatılmaz. Yani bunu okurken agay diye okumuyorum. Agikin. Cumukun derken cumuğun değil. Şurada rütüye derken evet söylerken RTÜK, RTÜK'e getirilen yenilikler diyebilirim ama yazarken kesinlikle o şekilde yazmayacağım. RTÜK'e, TÜBİTAK'ın olarak kullanacağız arkadaşlar. Devam edelim. Deyimlerin yazılışı. Deyimlerin sözcükleri her zaman ayrı yazılır. Akıntıya kürek çekmek, çam devirmek, çanak tutmak, Kulak asmak, kulak vermek. Ama şimdi birleşik fiilleri hatırlayalım. 3 gruba ayrılıyordu. Yardımcı eylemle oluşan birleşik eylemler, kurallı birleşik eylemler, anlamca kaynaşmış birleşik eylemler. Deyimlerde anlamca kaynaşmış birleşik fiillere giriyordu ama bu gruba giren bitişik yazılanlar da var. Mesela vazgeçmek anlamca kaynaşmıştır. İki sözcük de anlamını yitiriyor, bitişik yazılıyor. Varsaymak, başvurmak, bunlara dikkat edeceğim. Onları bitişik yazacağım ama deyimler her zaman ayrı yazılır. Şimdi burada en fazla soru getiren bölüm başlıklarından bir tanesi birleşik kelimelerin yazılışı. Bitişik ya da ayrı yazılışlarına göre soru getiriyor, önemli. Burada çok daha dikkatli dinlemenizi istiyorum. Ayrı yazılan birleşik kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak. Yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik fiiller ilk kelimesinde herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramazsa ayrı yazılır. Alt ve etmek kelimeleri birleşirken şu sözcükte herhangi bir ses olayı gerçekleşmedi. O zaman ayrı yazacağım. İşte el etmek, göç etmek, ilan etmek, namaz kılmak, emir buyurmak gibi bunları ayrı yazıyorum. En fazla soru getiren de arz etmek. Bazen bitişik yazmak istiyorsunuz bunu ama ayrı yazılır. Arz kelimesi bize zaten bu şekilde gelmiştir. Sanki o arız da böyle düştü, bitişik yazayım gibi düşünüyorsunuz ama hayır. Arz etmek ayrı yazılır. Terk etmekin en fazla sordukları birleşik fiil terk etmek ayrı. Zapt etmek ayrı. Sarf etmek. Bunlara çok dikkat etmem gerekiyor. Burada yer verilmemiş ama fark etmek çok fazla soruyorlar ve kesinlikle ayrı yazmam gerekiyor. Fark etmek. Şöyle fark et kısmını getirelim. Yine farz etmek. Lütfen unutmayalım gençler. Fark ve farz etmek ayrı yazılması gereken birleşik bir fiil. Terk etmek, arz etmeyi de unutmayın. Bunlar ayrı yazılır. Birleşme sırasında kelimelerden hiçbiri ya da özellikle ikinci kelime anlam değişikliğine uğramazsa birleşik kelimeyi ayrı yazıyoruz. Hayvan türlerinden birinin adıyla kurulan birleşik kelimelere bakalım. Ada balığı. Şimdi balık kelimesi burada anlamını yitirmemiş. Anlam değişikliğine uğramamış. Ve biz hala bir balık türünden bahsediyoruz. O zaman ayrı yazarız. Ada balığı.
Dil balığı. Arduç kuşu yine bir kuş türü. İkinci kelime anlamını yitirmemiş. Arı kuşu, çalı kuşu derken. Deve kuşu soruyorlar. Deve kuşu bir kuş türüdür. İkinci kelime anlamını yitirmemiş, ayrı. Ateş böceği, ağustos böceği, cırcır böceği ayrı yazılacak. Bitki türlerinden birinin adıyla kurulan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Ayrık otu, eğrelti otu, güzel avrat otu, acı ot ya da çiçekle yapılanlar, ateş çiçeği, çuha çiçeği, dağ elması, yer elması ayrı yazıyoruz. Deve dikeni, kuş üzümü. Yine çok fazla karşımıza gelen kuru fasulye, kuru incir, kuru kayısı, kuru yemiş ayrı yazılır. Ama çiçek dışında anlamlar taşıyan bakla çiçeği ve nar çiçeği, bunlar renk anlamında kullanıldığı için çiçek anlamını yitirdi. Bakla çiçeği bitişik, nar çiçeği bitişik. Yine su çiçeği hastalık anlamında kullanıldığı için bitişik yazılır. Ot dışında anlamlar taşıyan ağız otu, barut anlamında kullanılıyor, bitişik. Sıçan otu, arsenik anlamında kullanılıyor, bitişik. Ve ses düşmesine uğramış olan çöre otu ve geleneksel kullanım, gelenekselleşmiş kullanımdan kaynaklı olan semizotu ve dereotu bitişik yazılır. Bunları unutmayalım. Bakla çiçeği ve nar çiçeği eğer renk anlamında kullanıldıysa, yine su çiçeği hastalık, ağız otu, barut, sıçan otu, arsenik, bunları bitişik yazıyoruz. Bir de semizotu ve dereotu geleneksel kullanımdan kaynaklı olarak bitişik yazılıyor. Nesne, eşya ve alet adlarından biriyle kurulan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Alçı taşı, bileği taşı, sünger taşı. Burada ne karşımıza gelebilir? El kitabı ayrı yazılır. İngiliz anahtarı. Daha da önemsememiz gereken alt geçit. Lütfen buna çok dikkat edelim. Alt geçit ayrı yazılır. Tüp geçit, üst geçit. Geçit anlamını koruyor. Geçitten bahsediyoruz hala. Ayrı yazılacak. Tuz ruhu geliyor bazen. Dolma kalem, dönme dolap, toplu iğne, sulu boya. Bunları ayrı yazacağız. Yine yol ve ulaşımla ilgili birleşik kelimeler ayrı yazılır. Ana yol, ana cadde, Arnavut kaldırımı, çevre yolu, demir yolu, deniz yolu, hava yolu, kara yolu, keçi yolu, köprü yol. Şöyle bir tekrar edelim. Demir yolu, deniz yolu, hava yolu, karayolu. Unutmayalım lütfen. Bunlar ayrı yazılacak.
Evet, hava yolu ayrı yazılır ama hava alanı ve hava limanı bitişik yazılacak. Yine yolla oluşturulanları ayrı yazacağız dedik. Otoyol bundan farklı. Otoyol bitişik yazılır, otoban bitişik yazılır. Bunları unutmayalım. Havaalanı, havalimanı bitişik, hava yolu ayrı. Hava yolu, karayolu, deniz yolu, demir yolu ayrı. Otoyol bitişik, otoban bitişik. Durum, olgu ve olay bildiren sözlerden biriyle kurulan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Açık oturum, açık öğretim, ana dil ve bunun benzeri olan ana düşünce, ana yurt, ana vatan, ay tutulması, baş ağrısı, baş belası, baş dönmesi ayrı yazılırken mesela baş kahraman, başrol, başbakan bitişik yazılıyor. Bunlar isim tamlaması şeklinde oluşmuş. Bakın bunlar ayrı yazılıyoruz. Yine şu gelebilir. Yer çekimi ayrı yazılacak. Yüz ölçüm ayrı yazılacak. Lütfen bunları unutmayalım. Dikkat edelim. İş birliği, iş bölümü, bunlara da şöyle üstten geçelim. Önemli. Evet. Anayasa, ana mal, ana para, anaokul, anaerkil. Şimdi az önce de demiştik. Ana düşünce, ana dil, işte <clears throat> ana yurt, ana vatan ayrı yazılır ama 5 tane ilk sözcüğünde ana sözcüğü yer almasına rağmen bitişik yazılması gereken istisna var. 5 tane. Anayasa, bunları öğrenmem gerekecek. Yani öğrenmem derken siz ana mal, ana para, ana okul, ana erkil. Demek ki ilk sözcüğünde ana olan ve bitişik yazılan 5 kelimem var. Bunları unutmayacağım. Anayasa, ana mal, ana para, ana okul, ana erkil. Şey sözcüğü daima ayrı yazılır. Bunu hiç unutmayacağım. Her şey, bir şey, çok şey, önemli şey, şeyler her zaman ayrı yazılır. Lütfen unutmayın çocuklar. Şeyler her zaman ayrı yazılır. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer derslerde yazım kurallarıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Önemli dediğim gibi konu. Lütfen tekrar edelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.